oynuyoruz. Ama yanımda Cemre diye bir kuzenim var.
Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Benim kanalım da var biliyorsunuz.
Evet, lütfen onun kanalına like atın.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Benim kanalım maalesef kapandı. O yüzden başka bir kanal açtım. Onda lütfen 6 aboneyim. Bunda yardımcı olun. Diğer hesap kapandı. O yüzden hemen aynı hesap adı. Zaten bir tek T'si büyük. Birleşik The Cemre, bir tek T'si büyük ve Jenny'nin bir fotoğrafı var. O lütfen arkadaşlar videolarıma yardımcı olun, abone olun. Sizi seviyorum. Like atın. Neyse hemen konumuza geçelim. Brookhaven oynuyoruz bugün.
Evet.
Ve buradan hemen Brookhaven'a girelim gel.
Bir de lütfen bana abone olun. Çünkü daha 6 abonem var.
Arkadaşlar
<laughs> Ciddiyim bu arada.
evet arkadaşlar onda var. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar siz istiyorsanız eğer benim short videolarımın altına yazabilirsiniz. İstediğiniz bir video varsa ben size çekerim. Brookhaven, işte ne bileyim Brawl Stars, Roblox'tan istediğiniz bir oyun, istediğiniz gibi çekerim. Hemen karakterimi değiştirmek ister misin? Sesim biraz kıs bence benim.
Hayır. Bu arada Roblox karakterim böyle arkadaşlar.
Evet, Roblox karakteri bu. Bence karakter normal insan karakteri yap. Ama merak etmeyin, Roblox'ta geçmeyecek. Bir tek bu oyunda arkadaşlar.
Neyse kendime ev bulacağım.
Gel. Bence hayır, araçlardan değil, ev en o.
Şunları gezelim ilk. Ha, dur, ay, ev. Ben nasıl çıkacağım? Ha doğru lan.
Evet şimdi şuradan. Güzel güzel burası. 12.
Bu 12.
Git.
ev. Git. Şimdi.
Karşımıza da arkadaşlar başkası da var. Hayır oradan değil. Tamam buradan seç.
Şimdi
Yıldız olanlar alınmıyor.
onu ben de biliyorum. Ben ağaç ev satın alacağım.
Arkadaşlar bence pek güzel değil ağaç ev. Ben ağaç evi pek sevmiyorum. Benim en sevdiğim ağaç evin hemen yanındaki böyle bir tane var.
Ne bakayım?
Bak şu.
Ya hayır. Boş ver, boş ver.
Onun kasası. Arkadaşlar bu arada size bir sır veriyorum. Brookhaven'da başkalarının evine gidip kasalarını
Yüksek sessiz değil.
arkadaşlar bu arada Brookhaven'da başkalarının evine gidip kasalarını patlatabilirsiniz. Çalabilirsiniz ve paralarını çalabilirsiniz.
Evet.
Ama dikkat edin, hemen bunu yaptıktan sonra arkadaşlar oyundan çıkın, yoksa sizi reportlayabilirler. Banlayabilirler oyundan.
Arkadaşlar,
Evini kilitle, biri gelir.
şimdi evimize gidiyoruz.
Tamam.
Yani ne evi gezelim, ben merak etmiyorum.
Şimdi evimizi geziyoruz. Umarım bizim de kasamız vardır.
Var. Şu taraf.
Ha, kasamız varmış.
Arkadaşlar zenginiz. Yalnız göstermeseydik keşke. Arkadaşlar buraya yazalım şu anda YouTube videosu çekiyorum diye.
Yok olmaz. Evet.
Çok güzel olur.
Oha! Otoparklı ev gibi bir şey.
YouTube videosu çekiyorum diyelim.
Hayır. Neyse boş ver.
Arkadaşlar isteyenler varsa ben zaten yapabilirim. Benim bir dolar altı yazabilirsiniz. Yaman şu an ev seçemezsin. Daha 8 dakika.
Biliyorum. Hani bu var ya.
O çok kötü.
Bu.
Hayır.
İşte. Ona benzeyen bir ev gelmiş bak.
Arkadaşlar.
Dur nerede lan?
Nereden hep var.
Nerede? Çok benziyor ona. O kadar da benzemiyor ama dur nereye gitti? Şu altlarına çok iyi bakıyorum. Şu.
Onu çok benziyor. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz ev ne aşağıda yazabilirsiniz. Kaçıncı ev? Şöyle yan yan gidin. Mesela yani iki yan yan ya, yanındakini iki olarak sayın arkadaşlar. Yani 1, 2, 3, 4. Üçüncü en alttaki, yani alttaki olsun, onun altındaki. Bakalım siz en çok hangisini seviyorsunuz? Aha bir tane daha alt katı var.
Bu ne ya?
Hayır hayır, o ev ilgili. Bak aşağısı var Yaman.
Biliyorum.
Hadi bakalım. Nasıl bir ev ya?
Yukarı kat mı?
Hayır aşağısı. Ver. Hemen.
Ya bahçe falan mı?
Hayır ver.
Ya hayır. İstemiyorum.
Arkadaşlar şimdi Yaman televizyon izliyor. Bak ben onu diyorum 2 saattir alt katı var. Bu çok kötü. Bu çok tatlı. Kanal çok kötü. Evet tamam. Yaman biri evini patlatıyor. Kapının önünde bir şeyler alıyor.
Kapının önünde bir şey var. Lan yemek istemiyorum. Bak halk var.
Alt katı.
Oğlum. Dur hemen çıkıyorum ben.
Nasıl?
Hemen evden çıkıyorum.
Evden çıkıyor.
Ya ne yapayım ben? Faturamı fazla çık.
Bunu yükleyemeyeceğim. Arkadaşlar küfür etti. O yüzden rekor error. Ben diyorsun yazdım YouTube. Evet arkadaşlar arada bir fısıldama duyabiliyorsunuz. Siz sakın arkadaşlar bunu biz çocuklara özel yapmayalım bence. Ama çocuklar izleyecek.
Arkadaşlar siz beni duymuyorsanız ya aşağıda yazın, ben de bağıracağım tabii ki. Evet arkadaşlar ben böyle mi? <laughs> Aynen. Yaman tablet bozuldu.
Neyse arkadaşlar, tabletimiz bozulduğuna göre şimdi başka bir şey yapalım isterseniz.
Evet. İlla Roblox oynamayacağız.
Evet, şimdi ne yapabiliriz?
Bye bye.
Ne yapabiliriz?
Bye bye, şaka yapıyorum. Roblox oynayalım.
Roblox mu? Yani Roblox olmuyor.
Error verdi. O bir kereliğine olur.
Ya hayır, bizim evde internet yok. Başka bir şey oynayalım biz.
Tamam ben de.
Minecraft.
Tamam Minecraft. Gel hadi. Arkadaşlar gelin.
Arkadaşlar size Minecraft'ta yapılabilecek şeyler hemen göstereceğiz.
Minecraft'ta mod.
Hatta daha da iyisi Minecraft'ta mod.
Evet. Ve o modda da
Hem de şans bloğu.
şans bloğu. Arkadaşlar aynen ben de oynuyorum.
Dur.
Arkadaşlar biz hangi dünyaya açacağız sizce? Aşağıda yazın. İlk yorumumuz bu olsun. 3, 2, 1 yazdınız. Şimdi bakalım kimler doğru bilmiş. Tam söyleme.
Birazdan açınca göreceksiniz.
Arkadaşlar bu arada param var. Ve şans bloğu! Şans bloğu yazan arkadaşlar doğru bildi. Arkadaşlar yalnız ben her oyun isterim, tek Minecraft'ı istemeyin. <laughs> Çünkü Minecraft benim tabletimde var. Tabletimden de YouTube hesap çekemem. Çünkü öyle. Çünkü ben tabletim okul tableti.
Arazi oluşturuluyor. Oluşturulsun bu arazi. Çıldıracağım.
<laughs> Bazı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar Cemre biraz hasta da.
Oha, hayatta kalmayı. Şans bloğu açtın ama dünya şey çok.
Bak. Biraz kasıyor ama ne?
Arkadaşlar şans bloğu dedik, bu ne?
Aynen biraz kasmış blok. Arkadaşlar kim wither yapmak ister? Biz yapmak isteriz. Şimdi hemen şunları koyuyorum.
Efendim?
Dur arkadaşlar, evet.
Bir dakika. <coughs>
Arkadaşlar hemen geliyorum hemen.
Aynen, Cemre şu anda gitti yani. Cemre nerede, neden hiç konuşmuyor diye sormayın bize.
Evet.
Biz ne yapalım Cemre gitmiyorsa? Şimdi ne zamanı? Cemre oğlum hala gelmiyorsun. Neredesin? Gelir misin?
Arkadaşlar geldi.
Arkadaşlar Cemre geldi. Teşekkürler. Ne yazıyor?
Ay arkadaşlar bir dakika.
Tamam, ben de bir şey yazacağım. Evet arkadaşlar. Ben o sana oynayayım. Hayır dur bekle acil. Hayır başka bir şey kırmasın.
Oha arkadaşlar. Aa bir şey oluyor. Ben bir şey dedim vallahi. Hayır bir şey olmadı.
Ha. Neyse arkadaşlar, Cemre yine gitti. Aferin Cemre'mize. Şimdi arkadaşlar buraya bir video oluşturuyoruz. Yanlış duymadım. İsmimiz de 187. Hayır. İki tane çıkmış. İki tane Wither kafası var. Sen de bir gitmedin. Ben seni şimdi dondurmaz mıyım ha? Anam cidden dondurmazmışım.
Bekle.
Evet.
Arkadaşlar şuradaki en kenardan. Hayır. Oha arkadaşlar çok iyi. Hayır değil. Hayır değil, çok iyi. Çok iyi. Evet, sonra konuşalım. Şu an işim var. Acil benim ev bulmam gerek arkadaşlar. Neredeydi bir durum? Şurada bir tane şans bloğu var. Hemen kırmalıyız arkadaşlar. Bu ne ya? O kadar kasıyor ki her şey çok yavaş. Arkadaşlar ben elektrikli creeper sandım. Ay bir gitmediniz. Nerede? Kim vuruyor bana? Öldürün lan onu. İşte. Şimdi.
Sen de var orada.
Biliyorum. Ama oraya koymuyoruz şimdi. Neyse. Arkadaşlar şimdi şuradan kırmamız gerek. Ya Cemre biraz video ile ilgili bir şey söyle düzgün. Tamam. Arkadaşlar koyayım mı koymayayım mı? Yorumlara yazın. Hadi koyuyorum. Abi.
O ne?
Wither.
He.
Şimdi kime geliyor?
Geliyor.
Anam, anam koy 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 koy.
Ne?
Ya neden küre yapmıyoruz biz?
Ya hemen onun etrafını çevir.
Hop şöyle.
Evin içinde kal.
Evimiz yok.
Ya işte bunu bir küçük bir kare yapıp içinde kal. Bunun etrafını çevir.
Ya ne?
Ama bunun etrafını çevir.
Öldürmek. Tamam bir şey yok. Şimdi Ya ama çıldıracağım. Aha! Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar yanıyorum. Yandı bile. Aa! Ne oluyor? Ne bakıyorsunuz? Şurada ne güzel oyun bulduk, oynuyoruz ya. Ha, Dream maskesi var. Hemen son can falan. Saklandım. Saklandım. Vallahi saklandım. Saklandık arkadaşlar. Çok iyi. Git.
Eline şey al da.
Şunu aldım. Aa, seni çok özledim. Bak. Oğlum oha. Bir şey yaptım ben. Neyse. Neyse ki eşyalarım gitmemiş. Zıp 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 zıp. Bak zıplıyoruz. Örümceğe biniyoruz. Bu arada tahmin edin ne gücümüz var örümcek sayesinde. Tabii ki de tırmanabiliyoruz. <coughs> Neyse. Bak tırmandık. İstediğim yeri örümcek ağı yapıyorum. Birilerini yavaşlatabilirim. Sana atacağım. Şunu atalım. Şimdi Dam. Kaçar. Şimdi arkadaşlar artık savaş da yok. Sadece şans bloğu kıracağız. Şans kuyusu. Şuna bakalım. Biz yandık. Buradan uzaklaşalım biz.
Ters tavuk. Aa!
Arkadaşlar videoyu birkaç dakikaya kapatacağız.
Hatta video bitti arkadaşlar.
Evet, bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Ve bye bye.
Ve